Cristiano Ronaldo'nun Lupo abimizden aslında pek de bir farkının olmadığını biliyor muydunuz? İngiltere'de yaşanan akaryakıt krizi sonrası neredeyse bütün İngilizler benzin istasyonlarına koştu ve ihtiyaçlarından fazla benzin almaya başladı. Ronaldo'nun şoförü de bu kervana katılıp benzin alabilmek için tam yedi saat sıra bekledi. Normal bir günde yirmi otuz bin litre satış yapılırken bu rakam yüz bin litreye ulaştı. Yığılma nedeniyle petrol istasyonlarının en az yüzde yirmi yedisinde ne benzin ne de dizel var. İstasyonlarda uzun kuyruklar oluştu. Birbirine bıçak çeken araç sahipleri bile oldu.
Chaotic like this, there's traffic everywhere, people fighting, arguing.
Olayın kontrolden çıkmasından korkan İngiliz hükümeti ise orduyu devreye soktu. Ancak petrol şirketleri ve hükümet akaryakıt açığı olmadığını söylüyor. O zaman İngilizler neden yarın yokmuşçasına benzin stokluyor? Ronaldo da gerçekten İngilizler gibi panikten mi benzinliğe yöneldi yoksa sadece boşalan depoyu mu doldurmaya çalışıyordu elbette bilmiyoruz. O yüzden Lupo şakasını bir kenara bırakıp size İngiltere akaryakıt krizini ve İngilizlerin ortaya koyduğu dramayı anlatmak istiyorum. Bütün panik B P'nin birkaç istasyonumuzu geçici olarak kapatmak zorunda kalabiliriz açıklamasıyla başladı. Tek sorun benzin istasyonlarında yaşanan kaos da değil. Süpermarketlerde de bazı raflar boş, restoranlar da malzeme tedarik edemiyor. Bunları duyan ve gören İngilizler panikleyip demek ki akaryakıt kalmadı diyerek benzin alabilmek için uzun kuyruklar oluşturunca da işler iyice çığırından çıktı. Ancak B P akaryakıt bulamadığı için bu kararı vermedi. Petrol şirketlerinin hepsi akaryakıtı istasyonlara götürecek tanker bulamıyor. Raflarda ürün eksikliğinin sebebi ise o ürünleri getirecek kamyonların olmaması. Çünkü ülkede ciddi anlamda tır ve kamyon şoför eksiği var. İngiltere'nin sorununu çözmesi içinse yüz bin şoför açığını kapatması gerekiyor. Ürünleri taşıyacak şoför bulamayınca tedarik zincirinde büyük sıkıntılar oluştu. Lojistiğin sekteye uğraması ise market, fast food zincirleri, restoran ve benzinlikleri vurdu. Ve İngiltere'yi en çok sarsacak dönem olan yılbaşı yaklaşıyor. Yani winter is coming. Bu kaosu anlamak içinse filmi biraz geri sarmamız gerekiyor. Her şey İngiltere'nin Avrupa Birliği'nden ayrılmaya karar vermesiyle başladı. Brexit sonrası A B vatandaşı birçok tır sürücüsü başka yerlerde çalışmak için İngiltere'yi terk etti. İngiltere'nin Brexit sonrası vergilendirmede değişikliğe gitmesi ve daha zor göçmen kabul ediyor olması şoförler dahil birçok Avrupalı'nın işini zorlaştırdı. Brexit, Avrupalı çalışanların gelirlerini de kötü etkiledi. Pandemi de bu durumu kötüleştirdi. Uzun süren karantinalar boyunca evlerine giden şoförlerin çok az bir kısmı İngiltere'ye geri döndü. Tır şoförlüğü kalifiye bir iş. Lisans alması da kolay değil. Pandemiden dolayı evrak işlerinin yavaşlaması da yeni şoförlerin lisans almasını zorlaştırdı ve kaybedilen şoförlerin yerine yapılacak alımlar yetersiz kaldı. Ancak İngiliz hükümeti bu argümanları reddediyor ve kaosu artan petrol fiyatlarına ve pandemiye bağlıyor. Çünkü Brexit'e işaret ederlerse hatalarını kabul etmiş olacaklar. Diğer Avrupalılarsa biz demiştik tavrını takındı bile.
We worked very hard to convince the British not to leave the Union, and I hope that they will manage the problems coming from that.
İngilizler yine de şoför açığı olduğunu kabul etmiş olacaklar ki askerleri akaryakıt lojistiği konusunda bir hafta içinde eğitti. Yüzü şoför olmak üzere iki yüz asker istasyonlar üzerindeki baskıyı azaltmak için akaryakıt taşıyor. Öte yandan yılbaşına kadar binlerce kamyon şoförüne ücretsiz olarak geçici vize verilmesi teklif edildi. Ancak uzmanlar bunun yeterli olmayacağını düşünüyor. Çünkü şoförlerin Avrupa'nın diğer bölgelerinde daha iyi koşullar altında çok daha fazla kazandığını ifade ediyor.
Тяжелая работа, нехорошая работа, высокооплачиваемая. Ну, как бы вам сказать, э, работа не сильно высокооплачиваемая, так как я работаю по тринадцать-пятнадцать часов в день. Вы хотите этого или нет, но за тринадцать-пятнадцать часов в день работа должна быть оплач... более оплачиваемая.
Ancak İngiltere'den bile kötü koşulları olanlar var. Romanya'da yürürlüğe giren yeni vergi sonrası Rumen şoförler Boris Johnson yönetiminin teklifine sıcak bakmaya başladı. Şu an onlar için İngiltere'de çalışmak daha çok kazanmak demek. Ancak onlardan bile bazıları tereddütlü.
Nu vreau să mai merg pe Marea Britanie.
Daha önce orada çalışmış olanlar arasında İngiltere'ye dönmek istemeyenler var.
Mai am un an pe la pensie și mai rezist eu un an.
Ce vă face să respingeți atât de mult uh, ideea de Marea Britanie?
Sunt oameni foarte reci, englezii, să știți. Foarte reci. Am făcut Anglia.
İngiliz şoförler ise hükümete açık bir mesaj verdi. Şoför kıtlığı maaşları arttırdı. Yani taşımacılık daha masraflı olacak. Bu yüzden yılbaşı döneminde alınan hediyelerden tutun, gıdaya kadar İngiltere'de her şeyin fiyatı yükselecek. Cristiano Ronaldo'nun Lupo abimizden aslında pek de bir farkının olmadığını biliyor muydunuz? İngiltere'de yaşanan akaryakıt krizi sonrası neredeyse bütün İngilizler benzin istasyonlarına koştu ve ihtiyaçlarından fazla benzin almaya başladı.